Herkese selamlar arkadaşlar. Ansys derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlere contact ilişkilerden bahsedeceğim. E, nedir bu contact ilişkiler? Nerelerde kullanılır? Gelip hemen e, mechanical sayfamızdan bakalım. Öncelikle şu şekilde bir e, montaj bir parçam var benim. Burada isimlerim mevcut. Contact e, materyallerime e, çok dikkat etmeyeceğim. Hepsi yapısal çelik zaten. Sonra e, connection bölümüne gelerek gördüğünüz gibi diğerlerinden, diğer model analizlerinden farklı olarak connection bölümü otomatik olarak geldi arkadaşlar. Sayfamıza, outline bölümümüze otomatik olarak geldi. E, altında da kontaktlar var. Yani ilişkiler mevcut arkadaşlar. Şimdi sistem e, eğer montaj bir parçaysa otomatik olarak e, parçalar arasında ne kadar parça varsa o parçalar arasında ilişkiyi kendisi otomatik olarak atıyor. Bu ise arkadaşlar genellikle e, bounded olarak ya da hep bounded olarak atıyor arkadaşlar. Yani kaynaklı olarak atıyor. Fakat ben bu vidanın çıkmasını istiyorsam, bir kaynaklı olmasını istemiyorsam, e, yukarı aşağı yönlü olmasını istemiyorsam tabi bunun üzerinde değişiklikler uygulamamız lazım. Yani genel olarak arkadaşlar kontaklar analiz kısmında e, kompleks analizlerde arkadaşlar manuel olarak yapılır. Onun için bunları siliyorum şimdilik. Contact region'a gelip siliyorum. Evet, delete ediyorum. E, tabii e, eğer tek bounded uygulayacaksanız, bunları da sildiyseniz buraya gelip Create Automatic Connection e, yardımıyla tekrar eski haline getirebilirsiniz arkadaşlar. Bunları da şimdilik delete ediyorum arkadaşlar. Evet diyorum. Connection bölümüne geliyorum. Insert. Buradan Contact Group diyorum arkadaşlar. Buradan Insert Manual Contact Region diyorum arkadaşlar. Kendim uygulayabilirim. Gördüğünüz gibi sistem default olarak bounded'ı hemen atadı. Ya da sağ sol üstte connection kısmından contact ilişkilere buradaki bounded'a tıklayarak buradan da bir e, ilişki atayabilirsiniz. Bunu siliyorum e, ya da silmeyeyim, neyse. Hayır diyeyim, kullanacağım çünkü. E, display bölümünden gelip e, şunu patlamış görüntü elde etmek istiyorum. Şu şekilde e, reset kısmından, reset kısmının sağ kısmına e, şuradaki yönü e, oynarsanız ileriye doğru, geriye doğru patlamış görüntü elde edebilirsiniz rahatlıkla. Sonra arkadaşlar benden e, kaynaklı e, bir yapı ya da buradan gelip seçebilirsiniz hangi türde olduğunu. Öncelikle bounded'la başlayalım. Dediğim gibi bounded kaynaklı bir yapı. E, ilişkileri nasıl veriyorum? Öncelikle şuradan gelip bir face'imi seçiyorum. Şimdi benden bir contact ilişkici, e, contact isteyecek arkadaşlar. Bu contact arkadaşlar aktaran bir yapı. Yani büyük yapı, mesh sayısı olarak fazla olan eleman sayısı, şu şekilde istatistiklere baktığımda üç bin beş yüz otuz dört tane e, mesh'im var arkadaşlar. Buradaki e, mesh'imi sadece şundaki mesh sayılarını Yani genel olarak büyük yapım e, aktarandır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Contact bölümüne, bounded bölümüne geldiğim zaman büyük yapım e, aktaran madde olarak geçecektir. Yani bu vidayı ben buna montaj edeceksem o yapı aktarandır arkadaşlar. Yani montaj edeceğiniz yapı aktarandır. Bunu unutmayın. E, şu şekilde contact bölümüne geliyorum. Face bölümünden öncelikle şunu, şu face'imi seçiyorum. Apply diyorum. Sonra target istiyor. Target'te ise arkadaşlar buraya geçirmek istediğiniz yapı, yani montaj yapmak istediğiniz e, yapı arkadaşlar. O da nedir? Bu yüzeydir arkadaşlar. Bu yüzeyi buraya kaynaklayacağım demek istiyor. Yani kaynak bir e, kaynak uygulayacağım anlamına geliyor. Apply diyorum. Aynı şekilde diğer yüzlerim için de yapıyorum bunu. Bounded'a gelip şu yüzeyimi e, şu şekilde apply diyorum. Target bölümüne geliyorum. Bu yüzeyimi seçiyorum. Apply diyorum. Ee, şu contact üçün bir unsuppress yapmak, e, suppress yapmak istiyorum. Gizlemek istiyorum şimdilik. Sonra e, patlamış görüntüye reset atabilirsiniz. Bounded geldiğim zaman şu sol tarafta gördüğünüz gibi ilişki verdiğiniz yapıları inceleyebilirsiniz. Nereye ilişki vermişiz? Şu yüzeyle, gördüğünüz gibi şu yüzeyle şunun body'si arasında, yani şu yeşil görünen yer arasında bir kaynak ilişkisi verdik arkadaşlar. E, bu e, kaynaklı demek arkadaşlar. Şuralardan e, connection'a geleyim. E, şu edge'imi alayım. Şu yüzey, şu yüzey, şu face'ime kaynaklı. Aynı şekilde bu yüzey ve bu yüzey de bu yapıma kaynaklı arkadaşlar. E, dolayısıyla bu yapımdaki bükülme oranları, e, oranları diyorum arkadaşlar, değerleri demiyorum. Buna dikkat edin. Oranları arkadaşlar bunun e, deformasyon oranlarının eşit olmak zorunda. Çünkü artık bütün bir yapı bu arkadaşlar. Tabi bu kuvvete de bağlı bir şey ama genel olarak öyle. E, atıyorum ben buradan bir kuvvet uyguladım. Şu yüzeyden bir kuvvet uyguladım. Şu yüzeyden e, face'imi alayım. Şu yüzeyden bir kuvvet uyguladım arkadaşlar. Ya da şuradan da sabitleme işlemi verdim. E, şimdi kuvvet uyguladığım zaman buradaki bükülme olacağı için bu bükülme dolayısıyla gövde ile eşit oranda olmak zorunda. Çünkü kaynaklı bir yapı bu. Ee, sonra gelip arkadaşlar bounded'ı temizlemek istiyorum. Ee, artık no separation'a geçebiliriz. Bunu da delete ediyorum. Tekrardan gelip display'de e, patlamış görüntü elde ediyorum. Önce şunu bir e, unsuppress yapayım arkadaşlar. Bununla da işim var çünkü. E, şu şekilde tekrardan contact bölümlerine gelerek buradan connection, no separation. Nedir no separation arkadaşlar? No separation, seçtiğim yüzeyle bu yüzey arasında arkadaşlar bir e, kayma ilişkisi söz konusu. Yani şimdi neyi seçiyorum? Ben şu yüzeyimi seçiyorum. Apply diyorum. Bunda da arkadaşlar hangi yüzeyi? Şu küçük yüzeyi seçeyim. Bunu seçiyorum. Apply diyorum.
Sonra patlamış görüntüye şu şekilde reset atabiliriz. Contact bölümüne tekrar geliyorum. Şimdi no separation atadık arkadaşlar. Şu yüzeyle şu yüzey arasında bir no separation atadık arkadaşlar. Yani kayma ilişkisi atadık. Şimdi bu parça, şu parça yukarı aşağı gidemez arkadaşlar. Hiçbir şekilde yukarı aşağı gidemez. Bu face'in, bu yüzeyin doğrultusundan çıkamaz. Fakat bu yüzeyin etrafında, yüzeyin hizasında dolanabilir anlamına geliyor arkadaşlar. Bu gezinebilir anlamına geliyor. No separation. Buradan contact üçü tekrar suppress yapıyorum. Ee, bunu da e, target tabi gittiği için benden bir target isteyecek. Şunu patlamış görüntü elde edeyim. Şu face'imi de e, şu deliği seçim arkadaşlar. Apply diyorum. No separation şu şekilde apply diyorum. Bunu da seçtim. E, no separation olarak atadım. E, contact bölümünde tekrar insert manual contact region diyorum. E, contact yani aktaran yapıyı seçiyorum. Bu yüzey. Apply. E, target ise arkadaşlar buraya yapıştırmak, yani e, ilişkiyi uygulayacağım yapıyı seçiyorum. Apply diyorum. Alt kısımdan da gelip bunu no separation olarak ayarlayacağım şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi no separation olarak ayarladık. İki yüzeyi de patlamış görüntüden çıkabiliriz. Contact bölümüne geliyorum. Ee, Y yüzeyimi de şu şekilde seçtim. Şimdi arkadaşlar bundaki ilişki de şu şekilde. Bu vida sağa sola gidemez hiçbir şekilde. Sadece yukarı ve aşağı yönlü gider arkadaşlar. Yukarı ve aşağı yönde kayacak. Ee, şu yüzeylerim doğrultusunda, şunların doğrultusunda yukarı aşağı gidecek. Fakat sağa sola hiçbir şekilde gitmeyecek. Zaten bu yapıda da uygulayacağımız ilişki o değil mi? Evet, vida var. Vidayı sıkıyoruz, aşağı gidiyor. Gevşetiyoruz, yukarı gidiyor. No separation ilişkimiz de bu şekilde arkadaşlar. Ee, gelip tekrardan bunu siliyorum. Evet diyorum. Bu ilişkimi de siliyorum. Şuradan tekrar bir patlamış görüntü elde edelim. Bu sefer de arkadaşlar connection bölümüne geliyorum. Contact bölümünden frictionless. Frictionless nedir arkadaşlar? Sürtünmesiz bir yapı arkadaşlar. Şu şekilde geliyorum. Frictionless olarak atıyorum. Şimdi e, eğer arkadaşlar bu ilişkimizi tabi e, bunun için düşünmeyin. E, burada uygulayacağımız e, frictionless geçersiz olacaktır. Çünkü e, bunların gövdesiyle bunun gövdesi eşit oranda. Bu yüzden her, e, her halükarda arkadaşlar sürtünme olacağı için e, sıkıntı çıkacaktır arkadaşlar onun için. Yani şöyle düşünün o zaman. Şimdi şu deliğim benim. Edge'imi alayım. Şu deliğimi arkadaşlar on e, çapı on milim olarak düşünün. Şununki de sekiz olarak düşünün arkadaşlar. Ben bunun için de bunun hareket etmesini sağlayacağım. Bunun için arkadaşlar ama yüzeylere değmeyecek. Yüzeylere değse bile e, sürtünme açığa çıkmayacak arkadaşlar. Bunu uygulamak için kullandığım komut ise frictionless. Yani şunun çapını on olarak düşünün. Şunun çapını sekiz olarak düşünün. Bu bunun içine girdiği zaman arkadaşlar hiçbir şekilde sürtünme açığa çıkmayacaktır. Ee, burada vereceğimiz ilişki ise bu şekilde. Zaten bounded da uygulayabilirsiniz. Fakat e, bizden istenen o olmayabilir arkadaşlar. Contact bölümüne geliyorum tekrardan. Face'imi seçiyorum. Şu yüzey.
Target bölümüne geliyorum. Aktarılan diyorum. E, bu yüzeyi seçiyorum. Apply diyorum. Gördüğünüz gibi frictionless olarak e, tabii şu yüzeyimi seçmemişim. Bir saniye. Şimdi evet, yüzeylerimi seçtim. E, display bölümünden gelip reset atabiliriz. Şimdi şu yüzeyle şu yüzey arasında frictionless, yani sürtünmesiz bir ortam söz konusu. Sürtünmesiz bir yapı söz konusu ama e, her halükarda burada gerçekte sürtünme olacağı için e, sıkıntı çıkacaktır analizde arkadaşlar. Ha, eğer sizden sürtünmesiz bir şey istiyorsa tabii ki yapabilirsiniz. Ansys onu da hesaplayacaktır arkadaşlar. Eşit olsa bile. Frictionless'tan çıkıyorum arkadaşlar. Delete diyorum. Evet diyorum. Tekrardan Contact bölümüne geliyorum. Insert Manual Contact Region diyorum. Display bölümünden tekrar gelip bir patlamış görüntü elde edelim. Ee, buradan Bounded değil. Bu sefer arkadaşlar Frictional. Frictional nedir arkadaşlar? Sürtünmeli bir yapı arkadaşlar. Bu yüzden e, diyorum ki e, tekrardan şu şekilde face'ime geleyim. Şimdi şu yüzeyi seçtim. Yani aktaran yüzeyi seçtim. Apply diyorum. Tekrardan aktarılanı seçiyorum. Bu yüzeyi seçiyorum. Apply diyorum. Şimdi bu yüzeyle gördüğünüz gibi şurada ilişkileri atadı. Şimdi şu yüzeyle şu yüzey arasında bir sürtünme söz konusu. Bir aşınma söz konusu. Bu vida ile bu vida arasında bir aşınma söz konusu. Yani sana diyor ki deformasyonları, işte gerilmeleri ona göre hesapla. Buradaki sürtünmeyi de dahil et diyor arkadaşlar. Bu friction'ın da bu şekilde. Ee, sonra arkadaşlar kontağa geliyorum. Buradan e, rough e, ilişkim var. Rough ilişkim arkadaşlar pürüzlü bir yapılarda. E, atıyorum mesela diyorum ki tekrar gelsin. Bu yapı arkadaşlar e, önce tabi aktaranı seçiyorum. Bunu seçiyorum. Apply diyorum. Target'ı seçiyorum. E, hangi yüzeyim? Bu yüzeyimi seçtim. Apply diyorum. Şimdi ben bunun, bununla bunun arasındaki ilişkiyi şu şekilde sürtü, aslında sürtünmeli olarak düşünebilirsiniz. Ama şu yapı e, şu şekilde göstereyim. Şu yapı ana yapımızın, yani kontağımızın arkadaşlar bir pürüzüdür. Pürüzlü bir yapı söz konusu burada. Yani deformasyonları oradaki pürüze göre hesapla diyor arkadaşlar. Yani şu mavi gördüğünüz aslında bu yüzeyin bir pürüzüdür. Bunu demek istiyor arkadaşlar bu ilişkide. Şu şekilde gelip e, bunların hepsini silelim arkadaşlar. Evet diyorum. E, delete diyorum. Buradan bir kontak, küçük bir analiz yapalım sizlerle. Neyle yapalım? Tabii örneklerini yapacağız beraber. Bounded yapalım. E, no, şu şekilde bu yüzeyle, tabii bu yüzeydi pardon. Apply. Bu yüzeyi seçiyorum. Apply. Sonra e, tekrardan bounded olacak şekilde e, insert e, manual contact region diyorum. Buradan contact ana yüzümü, ana yüzeyini seçiyorum. Buradan gelip e, montaj, yani e, ilişki verdiğimiz yapıyı seçiyorum. Ve ilişkilerimizi atadık. Static Structure'a geliyorum. Insert e, Fixed Support diyeyim. Şu yüzeyden bir sabitleme işlemi gerçekleştireyim. E, bir de küçük bir kuvvet uygulayalım.
Hangi yüzeyler? Bu ve e, bu yüzeye bir kuvvet uygulayalım. E, aşağı yönlü olsun. beş yüz Newton'luk bir kuvvet uyguluyorum. Apply diyorum. Solution kısmına gelip Insert Deformation, Total Deformation, de, Deformation e, body olarak, yani şu yapının e, bir bozulmasını istiyorum arkadaşlar. Ve Apply diyorum. Solution kısmına gelip Solve diyorum ve çözmesini bekliyorum. Display kısmından da şunu resetleyelim. Ve e, analizimize bakalım arkadaşlar. Bu vidada meydana gelen değişikliklere bakalım. Şimdi Total Deformation diyorum. Gördüğünüz gibi az önce size bahsetmek istediğim bu. Neydi yani? Şuradaki görülme, e, bükülme, e, eğilme oranı bundaki gövdedeki eğilme oranı ile birebir eşit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, biraz e, wireframe olarak gözüküyor ama belli oluyor sonuçta. Şu şekilde e, şu yüzeyin eğrisiyle şu gövdenin eğrisi e, aynı hizada, aynı oranda. Bu friction, e, bu arkadaşlar no separation olsaydı eğer bu vida kırılabilirdi. Yani şu köklerden kırılabilirdi. Bu kırılmıyor. E, kaynaklı olduğu için bükülüyor. E, dediğim gibi no separation olsaydı yukarı aşağı sabit olduğu için bunun hizasında e, burada kırılacaktı e, vidamız arkadaşlar. E, diğer derslerimizde de görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.